Hepinize merhaba arkadaşlar, ben que ve bugün sizler C S ikide risk trade up yapacağız ama risk trade up'la geçmeden önce okey geldi. Batma serisinden devam ediyoruz. Bayağıdır açmıyorduk kasa, o yüzden bir tane fazla kasa açtım bak, bir tane sadece. dört adet clutch kasası açacağız. Hem ucuz hem de dört tane açabileceğim bir bu vardı derken oyun mu çöküyor? Ne oluyor? Siyah siyah. Hadi oğlum bak, pembe geçti. Hadi oğlum. Bak Gaben, dört tane açıyorum bak. Bugün bir farklılık var. Morla başlattım bak. Morla başlattım derken bu float ne lan? Çift sıfırlı float. Ne oluyor lan? Gaben bizi şaşırtıyor ha. Bugün çok fazla enerjim yok. Olabildiğince enerjik konuşmaya çalışacağım ama çok fazla enerjim yok. Çünkü ya videoda anlarsınız zaten muhtemelen, dikkatinizi çeker de. Birkaç sorun yaşadım bazı şeyler. Oo şuna gel lan, şuna gel lan. Bu da pattern based diye hatırlıyorum. İki tane kaldı. Bak. Şunu seçtik, şunu seçtik. Birin biri oldu. İzle ama anahtarın birincisini seçtim bu sefer. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu ne ya? Ha, B S geldi. Ucu ucuna B S lan. Yok, ucu ucuna değil. Ama float'u garipmiş. O zaman son kasamız. Hadi be oğlum. Bir şey ver ya. Tek bir şey ver lan. Oğlum vurdum. Hadi be Gaben. Şunda dur lan bari. En azından bu bir şey yani. Göreli konuş float yirmi altı. Bu ne amına? Evet arkadaşlar, o zaman trade up'ları yapacağımız hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, geçiş yaptım. İlk trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler e, dokuz adet A U G'dan, nerede ya? Şunun skinlerini de bazılarını temizlemem lazım. A U G tarayıcıdan dokuz adet ve bir adet de C Z yetmiş beş parlak orada olacak. Bu trade up yine riskli bir trade up. Tabii ki de videonun konusu olduğu için. Ve ilk trade up'ımız için üç, iki, bir, yani yani ilk. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranda görüyorsunuz. Risk trade up olduğu için çok büyük beklentim yok ama yani tabii ki de bir tanesi bile çıksa çok mutlu olurum. Ee, bu trade up için gerekli olan şeyler P iki yüz elli tesis taslağından dokuz adet ve bir adet de e, Dual Beretta ayın neyi lan, ismini ismini unuttum. dört, sekiz, dokuz, ha buldum. Terizedeki ay ne? Terazideki ay, he, terazideki ay. Ve bir sonraki trade up'ımız için üç, iki, bir. Yani yani yine iyi olsun olsun olsun. Zarar gelmez, zarar gelmez. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler neydi lan? Ha, P iki yüz elli kaset ten dokuz adet ve bir adet de FAMAS, FAMAS'ı arayayım. Yeti kamuflajı. Ee, tabii ki de riskli bir trade up. Çünkü videomuzun konusu riskli trade up. Bunu siz istediniz. Siz riskli trade up istediğiniz diye yapıyorum. Yoksa yap, ben riskli trade up sevmiyorum. Her neyse, o zaman bir sonraki trade up'ımız için üç, iki, bir. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, son trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler P iki yüz elli, P iki yüz elli neydi? Hah, tesis taslağından dokuz adet ve bir adet de M P yedi yeraltı suyu olacak. Groundwater. Water. Water ne ama? Groundwater. Takas hazır dedik ve bir sonraki trade up'ımız için üç, iki, bir. Güzel. Artık iyice psikolojim bozulmaya başladı. Kötü olan şeye bile güzel demeye başladım, farkında mısınız? Yani neyse, çok da yorum yapmayacağım. Kötü olan şey bile <laughs> güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası ben memnun değilim çünkü full artı full zarar ettik. Fiyatları yazmadıysam özür dilerim ama ekranlarda fiyatlar görünüyordur umarım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.